Kardeşlerim, bugün karşınızda son derece önemli bir konuya ışık tutmak için duruyorum. Birinin hayatında bir iblisin varlığını gösterebilecek işaretler. Tanrı'nın mütevazı bir hizmetkarı olarak, bize zarar vermeye çalışan karanlık güçlerden sizi korumak ve onlara rehberlik etmek benim görevim. Bu işaretleri tanıyarak ruhlarımızı ve sevdiklerimizin ruhlarını koruyabiliriz. Hayatınızdaki birinin bir iblisin etkisi altında olabileceğini gösteren beş belirgin işareti keşfederken birlikte bu manevi yolculuğa çıkalım. Şeytan öncelikle şeytani etkinin ilk işareti Tanrı'nın sözüne karşı ısrarlı bir direnç ve onun varlığına inanmamaktır. Şeytanlar şüphe ve kuşkuculuktan beslenirler, kalbimize inançsızlık tohumları ekmeye çalışırlar. Eğer birilerinin Tanrı'nın öğretilerinin gerçeğini sürekli reddettiğini, İnançlarını hor gördüğünü ve ilahi olanla alay ettiğini fark edersek bu onların kötü olanın uğursuz fısıltılarına kurban gittiğinin bir işareti olabilir. İkincisi kontrol edilemeyen öfke patlamaları, nefret ve şiddet şeytani bir etkinin göstergesi olabilir. Etki iblisleri olumsuz duygularla beslenir, bireylerin içindeki ateşi körükler ve onları yıkıcı davranışlara iterler. Acı ve ızdırap vermekten zevk alan, karakteristik öfke nöbetleri gösteren biriyle karşılaşırsak, uyanık kalmak esastır. Bu tür davranışlar, düşüncelerini ve eylemlerini etkileyen şeytani bir varlığın sonucu olabilir. Padre Pio, dünyaya gizemli bir salgının geldiğini ve herkesi şaşırtacağını söylüyor. Küresel çatışmalar, depremler, fırtınalar olacak ve birçok insan, Padre Pio, hayatınız için koruma ve kurtuluş istiyorsanız güçlü bir dua ile kendinizi hazırlamanız gerektiğini söylüyor. Padre Pio'nun Gücü e-kitabını indirmelisiniz. Bu e-kitap bugün her an için dualar içeriyor. Bugün ilahi koruma altında bir hayat yaşamak istiyorsanız ilk sabit yorumdaki bağlantıya tıklayın ve Padre Pio'nun gücünü şimdi indirin. Birimler tükenmeden önce bugün olmalı. Üçüncü işaret maddi mülklere, güce ve dünyevi zevklere saplantıdır. Şeytanlar bizi geçici şeylerle ayartır. Arzular bizi manevi yolumuzdan uzaklaştırır, eğer açgözlülük tarafından tüketilen ve servet ve güç elde etmek için her şeyi yapmaya istekli birini görürsek bunu bir uyarı işareti olarak almalıyız. Ahlak pahasına maddi kazanç peşinde koşmak genellikle şeytani etkinin açık bir işaretidir. Dördüncü işaret kişisel kazanç için başkalarının manipülasyonu ve sömürülmesidir. Şeytanlar savunmasız ve zayıf olanlara dua eden usta manipülatörlerdir. Eğer sürekli olarak başkalarını sömüren ve pişmanlık duymadan Acı ve ızdırap veren biriyle karşılaşırsak, bu bir şeytani etki olabilir. Karanlığın bir aracı haline geldiklerine dair bir işarettir. Eylemleri, Mesih'in bize verdiği sevgi, şefkat ve özveri öğretileriyle taban tabana zıttır. Son olarak beşinci işaret, yıkım ve kaosa karşı doymak bilmez bir susuzluktur. Şeytanlar, Tanrı tarafından kurulan düzeni ve uyumu bozmaya çalışan kaosun tadını çıkarırlar. Sürekli olarak uyumsuzluk diken, yalanlar yayan ve bireyler arasında veya topluluklar içinde çatışma yaratan birini fark edersek, kötü niyetli bir gücün iş başında olabileceğinin farkında olmalıyız. Eylemleri, şeytani etki hayatlarımızın dokusunu parçalamaya çalışır, bu yüzden kendimizi ve sevdiklerimizi karanlığın pençesinden korumak için bu işaretleri tanımak hayati önem taşır, ancak kötülüğün karşısında bile Tanrı'nın sevgisi ve merhametinin olduğunu unutmayalım. Dua, tövbe ve sarsılmaz inançla galip gelebiliriz. Şeytanların etkisini yenebilir ve ruhsal savaşlarımızda muzaffer olabiliriz. Tanrı'nın ışığının her zaman kötülüklerin üstesinden geleceği gerçeğine tutunarak bağlılığımızda kararlı kalalım. Karanlığın güçleri Rabbimizin lütfu her zaman sizinle olsun, size rehberlik etsin ve sizi tüm kötülüklerden korusun. Üçüncü işaret maddi mülklere, güce ve dünyevi zevklere saplantı. Şeytanlar bizi geçici arzularla ayartarak bizi ruhsal yolumuzdan uzaklaştırır, er açgözlülük tarafından tüketilen ve servet ve güç elde etmek için her şeyi yapmaya istekli birini görürsek bunu bir uyarı işareti olarak almalıyız. Ahlak pahasına maddi kazanç peşinde koşmak genellikle şeytani etkinin açık bir işaretidir. Dördüncü işaret başkalarını kişisel kazanç için manipüle etmek ve sömürmektir. Şeytanlar, usta manipülatörlerdir. Zayıf ve savunmasız olanlara dua ederler. Başkalarını sürekli olarak sömüren, acı ve ızdırap veren ve pişmanlık duymayan biriyle karşılaşırsak, bu onların karanlığın bir aracı haline geldiklerinin bir göstergesi olabilir. Eylemleri, Mesih'in bize verdiği sevgi, şefkat ve özveri öğretileriyle taban tabana zıttır. Son olarak beşinci işaret, yıkım ve kaosa karşı doymak bilmez bir susuzluktur. Şeytanlar, kaosun tadını çıkarır ve Tanrı tarafından kurulan düzeni ve uyumu bozarsak, birinin sürekli olarak uyumsuzluk yarattığını, yalanlar yaydığını ve bireyler veya topluluklar arasında çatışma yarattığını görürsek, kötü niyetli bir gücün iş başında olabileceğinin farkında olmalıyız. Eylemleri, hayatlarımızın dokusunu parçalamaya çalışan şeytani etkinin bir yansımasıdır. Bu nedenle kendimizi ve sevdiklerimizi karanlığın pençesinden korumak için bu işaretleri tanımak hayati önem taşır.
Ancak kötülüğün karşısında bile Tanrı'nın sevgisinin ve merhamet dua, tövbe ve sarsılmaz inançla galip gelin şeytanların etkisini yenebilir ve ruhsal savaşlarımızda zafer kazanabiliriz. Tanrı'nın ışığının her zaman karanlığın güçlerine karşı zafer kazanacağı gerçeğine tutunarak bağlılığımızda kararlı kalalım. Rabbimizin lütfu her zaman sizinle olsun, sizi yönlendirsin ve tüm kötü kardeşlerinden korusun. Bugün karşınızda son derece önemli bir konuya ışık tutmak için duruyorum. Şeytanın varlığını gösterebilecek işaretler. Tanrı'nın alçakgönüllü bir hizmetkarı olarak birinin hayatı, bize zarar vermeye çalışan karanlık güçlerden sizi korumak ve onlara rehberlik etmek benim görevimdir. Bu işaretleri tanıyarak ruhlarımızı ve sevdiklerimizin ruhlarını koruyabiliriz. Hayatınızdaki birinin bir iblisin etkisi altında olabileceğini gösteren beş işaretin neler olduğunu keşfederken birlikte bu ruhsal yolculuğa çıkalım. Öncelikle şeytani etkinin ilk işareti, Tanrı'nın sözüne karşı ısrarcı bir direnç ve onun varlığına inanmamaktır. İblisler şüphe ve şüphecilik, kalplerimizde inançsızlık tohumları ekmeye çalışır. Eğer birilerinin Tanrı'nın öğretilerinin gerçeğini sürekli olarak reddettiğini, inançlarını küçümsediğini ve ilahi olanla alay ettiğini görürsek, bu onların kötü olanın uğursuz fısıltılarına kurban gittiğinin bir işareti olabilir. İkincisi, kontrol edilemeyen öfke patlamaları, nefret ve şiddet şeytani etkinin bir göstergesi olabilir. Şeytanlar olumsuz duygularla beslenir, bireylerin içindeki ateşi körükler ve onları yıkıcı davranışlara iter. Karakteristik öfke nöbetleri gösteren biriyle karşılaşırsak, acı ve ızdırap çektirmekten zevk alırlar. Dikkatli olmak esastır. Bu tür davranışlar, düşüncelerini ve eylemlerini etkileyen şeytani bir varlığın sonucu olabilir. Padre Pio, dünyaya gizemli bir salgının geldiğini ve herkesi şaşırtacağını söylüyor. Küresel çatışmalar, depremler, fırtınalar olacak ve birçok insan ölecek. Padre Pio, hayatınız için koruma ve kurtuluş istiyorsanız güçlü bir dua ile kendinizi hazırlamanız gerektiğini söylüyor. Padre Pio'nun Gücü adlı e-kitabı indirmelisiniz. Bu e-kitapta şunlar için dualar yer almaktadır. Bugün her an ilahi koruma altında bir hayat yaşamak istiyorsanız ilk sabit yorumdaki bağlantıya tıklayın ve Padre Pio'nun gücünü indirin. Şimdi birimler tükenmeden önce bugün olmalı. Üçüncü işaret maddi mülklere C ve dünyevi zevklere saplantı. Şeytanlar bizi geçici arzularla ayartarak bizi manevi yolumuzdan uzaklaştırır. Eğer açgözlülük tarafından tüketilen ve servet ve güç elde etmek için her şeyi yapmaya istekli birini görürsek bunu bir uyarı İşareti olarak almalıyız. Maddi kazanç peşinde koşmak ahlakın bedeli genellikle şeytani etkinin habercisidir. Dördüncü işaret kişisel çıkar için başkalarını manipüle etmek ve sömürmektir. Şeytanlar usta manipülatörlerdir. Savunmasız ve zayıf olanlar için dua ederler. Eğer sürekli başkalarını sömüren ve pişmanlık duymadan acı ve ızdırap veren biriyle karşılaşırsak bu, onların karanlığın bir aracı haline geldiklerinin bir göstergesi olabilir. Eylemleri İsa'nın bize verdiği sevgi, şefkat ve özveri öğretileriyle taban tabana zıttır. Son olarak beşinci işaret bir yıkım ve kaos için doymak bilmez susuzluk. Şeytanları Tanrı tarafından kurulan düzeni ve uyumu bozmaya çalışan kaostan zevk alırlar. Eğer sürekli olarak uyumsuzluk yayan, yalanlar yayan ve bireyler arasında veya topluluklar içinde çatışmaya neden olan birini fark edersek, kötü niyetli bir gücün iş başında olabileceğinin farkında olmalıyız. Onların eylemleri, hayatlarımızın dokusunu parçalamaya çalışan şeytani etkinin bir yansımasıdır. Bu yüzden kendimizi ve sevdiklerimizi kötü niyetli kişilerin pençelerinden korumak için bu işaretleri tanımak hayati önem taşır. Karanlık, ancak kötülüğün karşısında bile Tanrı'nın sevgisi ve merhametinin olduğunu hatırlayalım. Dua, tövbe ve sarsılmaz inançla galip gelebiliriz. Şeytanların etkisini yenebilir ve ruhsal savaşlarımızda muzaffer olabiliriz. Tanrı'nın ışığının her zaman karanlığın güçleri üzerinde zafer kazanacağı gerçeğine tutunarak bağlılığımızda kararlı kalalım. Rabbimizin lütfu her zaman sizinle olsun, sizi yönlendirsin ve tüm kötülüklerden korusun. Üçüncü işaret, maddi mülklere, güce ve dünyevi şeylere saplantıdır. Zevk şeytanları bizi geçici arzularla ayartırlar ve bizi manevi yolumuzdan uzaklaştırırlar. Zenginlik ve güç elde etmek için her şeyi yapmaya istekli açgözlü birinin olduğunu görürsek bunu bir uyarı işareti olarak almalıyız. Ahlak pahasına maddi kazanç peşinde koşmak genellikle şeytani etkinin açık bir işaretidir. Dördüncü işaret, kişisel kazanç için başkalarını manipüle etmek ve sömürmektir. Şeytanlar, savunmasız ve zayıf olanlara dua eden usta manipülatörlerdir. Sürekli olarak başkalarını sömüren ve bu nedenle acı ve pişmanlık duymadan ızdırap çekmek, karanlığın bir aracı haline geldiklerinin bir göstergesi olabilir. Eylemleri, Mesih'in bize verdiği sevgi, şefkat ve özveri öğretileriyle taban tabana zıttır. Son olarak beşinci işaret, yıkım ve kaosa karşı doymak bilmez bir susuzluktur. Şeytanlar, Tanrı tarafından kurulan düzeni ve uyumu bozmaya çalışan kaosun tadını çıkarırlar. Sürekli olarak uyumsuzluk diken, yalanlar yayan ve bireyler veya topluluklar arasında çatışma yaratan birini fark edersek, dikkatli olmalıyız.
Kötü niyetli bir gücün iş başında olabileceği, eylemlerinin hayatlarımızın dokusunu parçalamaya çalışan şeytani etkinin bir yansıması olduğu, bu nedenle kendimizi ve sevdiklerimizi karanlığın pençesinden korumak için bu işaretleri tanımak hayati önem taşır, ancak kötülüğün karşısında bile Tanrı'nın sevgisinin ve merhametinin olduğunu hatırlayalım. Dua, tövbe ve sarsılmaz inançla galip gelebiliriz. Şeytanların etkisini yenebilir ve ruhsal savaşlarımızda zafer kazanabiliriz. Tanrı'nın ışığının her zaman karanlığın güçlerine karşı zafer kazanacağı gerçeğine tutunarak adanmışlık Rabbimizin lütfu her zaman sizinle olsun, sizi yönlendirsin ve sizi tüm kötülüklerden korusun.